Buyurun. EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2000 Taksim 125 64 5 numaralı 30 hava fren kısmı parça alım işi ihalesini başlatıyorum. İhalemize toplam 9 istekli teklif sunmuş. Birinci sırada Kreatif Ekip Endüstri Otomotiv Limited Şirketi, ikinci sırada Sanayi ve Ticaret Şirketi, üçüncü sırada Cömert, dördüncü sırada Lemos Medikal Sağlığı Anonim, beşinci sırada Fuat Oto Yedek Parça Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, altıncı Motorlu Sanayi Ticaret Limited Şirketi, yedinci Özyazı Veo Otomotiv Ticaret Şirketi, İş Makineleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi.
Belirlemiş olduğu 1 700 6 50 6 9.158,50 11 100 454,40 16 1.134.000 17 635 Türk Lirası 25 kuruş 18 78.483,70 19 284.250 20 1.491.999,75 21 43.500 22 370.000 23 1200 24 103.122,40 25 512.590,80 26 289 247,60 27 304.246 28 4 251.250 30 113.276,60.
31 250 bin. Toplam yaklaşık maliyet tutarı 13 milyon 310 bin 865,75. 13 milyon 310 bin 865,75 yaklaşık maliyet.
Birinci sıradaki Kreatif Ekip Endüstri Otomotiv Limited teklif mektubunu okuyoruz. Sıra numarası 9 için 788, 14 için 567, 18 için 3280, 19 için 669, 20 için 3330, 21 için 245, 29 için 1665,90. Toplam teklif tutarı 636.792,50. 636.792,50 Türk Lirası.
Kreatif Ekip Endüstri nakit teminat yatırmış 23.000 Türk Lirası.
Uygundur.
Devam ediyoruz.
Firmaya ait yeterlik bilgileri tablosunda isteklinin teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını belirtir. PDF dosyası.
Şu teminat.
PDF dosyası sisteme yüklenmemiş. İkinci sırada Komtek Savunma, Sanayi ve İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi'nin teklif mektubunu açıyoruz. Sıra numarası 7 için 51.250, 10 için 17.450, 15 için 20.000, 16 için 49.000, 19 için 2750, 20 için 13.025, 25 için 23.680, 26 için 11.000. Toplam teklif tutarı 6.992.870, 6.992.875 Türk Lirası.
Komtek Savunma elektronik geçici teminat sunmuş 20.02.2025 tarihine kadar 220.000 Türk Lirası.
Uygun.
Uygundur. Firmaya ait yeterlilik bilgileri tablosunda teklif edilen ürünlerin markalarını belirtir PDF dosyaları sisteme yüklendi. Üçüncü sırada Cömert firması teklif mektubunu açıyoruz. Sıra numarası 6 için 216, 7 için 61.621, 9 için 479, 10 için 20.686, 14 için 2836, 15 için 29.913, 16 için 58.988, 17 için 5.408, 19 için 2794, 20 için 15.734, 21 için 863, 22 için 2145, 24 için 12.067, 26 için 13.102, 30 için 5.354. Toplam teklif tutarı 8.780.185. 8 milyon 700
Elektronik geçici teminat sunmuş 17.02.2025 tarihine kadar 264.000 Türk Lirası.
Uygun.
uygundur. Firmaya ait yeterlilik bilgileri tablosunda teklif edilmiş olan ürünlerin markalarını gösteren PDF dosyası sisteme yüklenmiştir. Dördüncü sırada Lemos Medikal Sağlık, İş Güvenliği, İnşaat, Gıda, Turizm, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra numarası 17 için teklif sunulmuş. Teklif edilen birim fiyat 5690. Toplam teklif tutarı 426.750. 426.750 Türk Lirası.
Lemos Medikal Sağlık İş Güvenliği firması elektronik geçici teminat sunmuş. 2025 tarihine kadar 13.000 Türk Lirası.
Uygun.
Uygundur. Firmaya ait yeterlik bilgileri tablosunda isteklinin teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını gösterir PDF dosyası sisteme yüklenmiş. 5. sırada Fuat Oto Yedek Parça Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif mektubunu açıyoruz.
Yoruldu sanırım.
Sıra numarası 1 için 187, 3 için 32, 7 için 49.018,20, 9 için 460,27, 10 için 16.093, 14 için 2655,33, 15 için 28.551,60, 16 için 895, 19 için 1510, 20 için 12.920, 21 için 725,72, 24 için 14.437,50, 25 için 32.109, 26 93,52. Toplam teklif tutarı 765.316,85, 765.316,85 Türk Lirası.
Fuat Oto Yedek Ticaret elektronik teminat sunmuş. 17.02.2025 tarihine kadar 235.000 Türk Lirası.
Uygun.
Uygundur. Firmaya ait yeterlik tablosunda isteklinin teklif etmiş markalarını belirlenmiş.
6. sırada MEPA Motorlu Araçlar Sanayi ve Ticaret Şirketi'nin teklif mektubunu açıyorum.
MEPA motorlu araçlar sıra numarası 1 157, 2 117, 3 37, 4 34,98, 5 24,99, 6 149,95, 7 50.472, 8 61, 9 392, 10 5957, 11 166, 12 159, 14 1762, 15 4486, 16 47342, 17 4514, 18 7981, 19 2243, 20 9053, 21 704, 22 1584, 24 9817, 25 29473, 26 10387, 27 89, 29 2132, 30 4984, 31 13882 olmak üzere toplam teklif tutarı 8 milyon 157 498 Türk Lirası. 8 milyon 157 bin 498 Türk Lirası. MEPA motorlu araçlar elektronik teminat mektubu sunmuş. 30.06.2025 tarihine kadar 350 bin Türk Lirası.
Ben burada bir hata yaptık şeyde de.
Uygun.
İşte uygun mu?
Uygundur. Firmaya ait yeterli bilgileri doğrultusunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını belirtir PDF dosyaları sisteme yüklenir. 7. Mesut Özyazıcı firmasının teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra numarası 9 için 317 için 4590, 18 için 1700, 20 için 2000, 24 için 9650, 30 için 12.000, 31 için 30.000. Toplam teklif tutarı 1.257.500. 1.257.500 Türk Lirası.
Mesut firması elektronik geçici kefalet senedi sunmuş. 20.02.2025 tarihine kadar 40.000 Türk Lirası.
Uygundur. Firmaya ait yeterlilik tablosunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını belirtir PDF dosyası sisteme yüklenmiş. Sırada Ovaya Otomotiv Ticaret ve Sanayi Şirketi firması var. Sıra numarası 9 için 396, 30 için 8715, 31 için 25 337. Toplam teklif tutarı 419.720, 419.720 Türk Lirası.
OVA Otomotiv elektronik iş teminat mektubu sunmuş. 17.02.2025 tarihine kadar 13.000 Türk Lirası.
Uygun.
Uygundur. Yeterlik bilgileri tablosunda etmiş olduğu ürünlerin markalarını gösterir. Dosyası sisteme yüklenmiş. Hem Otomotiv İş Makineleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklif mektubu var.
Sırası 7 için 50.000, 9 için 389, 10 için 17.600, 17 için 4500, 19 için 210, 21 için 700, 24 için 10.100, 25 için 24.245, 26 için 1330, 27 için 389, 30 için 4400 ve son olarak 31. sıra için 26.330. Toplam teklif tutarı 5 5 250 5 milyon 570 bin 250 Türk Lirası.
Hemsa Otomotiv nakit yatırmış 170 bin Türk lirası.
Aynen.
Firmaya ait yeterlik bilgileri tablosunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını gösterir PDF dosyaları sisteme yüklenmiş. Tamamdır. İhalemize katılan isteklinin tekliflerini ve sunmuş oldukları evrakları okuduk. Komisyonumuz değerlendirmesini yaptıktan sonra kararı EKAP üzerinde yayınlayacaktır. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz.